Günaydın ve Cuma gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Bitcoin'in 100.000 dolara ilerleyişi hız kazandı. Yatırımcıların çoğunun şüpheyle yaklaştığı bu varlık için başkan seçilen Donald Trump yönetiminde daha dostane bir ABD düzenleyici yaklaşımı beklentileri arttı ve bu durum çarpıcı bir toparlanma olarak kaydedildi. Wall Street dalgalı işlemlerin ardından pozitife dönerken mavi çipli DOW bir haftalık zirvesine ulaştı. Dow Jones'taki yükselişe 3 aracı kurumun hisse hedeflerini arttırmasından sonra Salesforce'un %5.2'lik ilerleyişi destek oldu. Geçen hafta işsizlik maaşı için başvuruda bulunan Amerikalıların sayısı 7 ayın en düşük seviyesine geriledi. Bu, kasırgalar ve grevler nedeniyle geçen ay ani bir yavaşlama yaşayan istihdam artışının Kasım ayında muhtemelen toparlandığını gösteriyor. İrlanda tüketici güveni 001 GMT'de, Japonya Jibun Bankası Hizmetler PMI 0030 GMT'de, Japonya CFTC JPY NC net pozisyonları 20.30 GMT'de yayınlanacak. Birleşik Krallık CFK tüketici güveni 001 GMT'de, ABD Michigan tüketici hassasiyeti 15 GMT'de, Almanya gayri safi yurt içi hasıla 07 GMT'de yayınlanacak.
Umarız bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.